Evet. Eğer Yurdanur patlıcanlı bir şey yapacaksa bu patlıcanlardan yapsın deyip gönderdi.
Eğer Yurdanur patlıcanlı bir şey yapacaksa patlıcanlardan yapsın dedi.
Hormonsuzmuş.
Hormonsuzmuş.
Hormonsuzmuş. Şimdi hemen bırakma.
Patlıcan.
Bir gülümseyerek bak.
Patlıcan. Yesin anlatacak.
Ne?
Alem ya.
Atla tamam mı?
Alem ya.
Yani
Anladım.
ama salak bunlar yakala. Ondan sonra so, işte arkaya atarken yani onu yap, onu yüzünden alacak. Döndü. Evet.
Tamam ben anneme söylerim.
Vallahi pat, vallahi de patlıcan göndermiş. Alem ya.
Vallahi de patlıcan.
Ben anneme söylerim.
Tamam. Tamam ben anneme söylerim.
Tamam ben anneme söylerim.
Sen dışarı çıkıyordun galiba.
Sen dışarı çıkıyordun galiba.
Ee, evet ama sonra gidebilirim.
Evet ama sonra gidebilirim.
Yok yok planını bozma. Benim de
Şimdi bu evet de
Planını bozma.
işim var zaten.
oynayalım ama sen, dış- sen dışarı çıkıyordun zaten.
Planını bozma. Benim de işim var zaten.
İşim var zaten.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Planını bozma. Aslında girmek istiyorsun.
Tamam.
Ama o dışarı çıkacakmış.
Tüh. Güle güle.
Şu şey.
Güle güle.
Gülümsedin tamam mı? Dön, onu hemen oyna. Yani git.
Yani tabii patlıcanları da al tabii.
Çıkarırken
Ve, verir misin o şeyin şeydeki
Oo.
hoş geldin.
Hoş geldin.
Bu ne sürpriz?
Ne sürpriz?
Şimdi bak eline bak çiçek var.
Yurdanur abla burada mı?
Abla burada mı?
Yok çıkmıştı.
Hayır çıkmıştı. Anneannem bir şey yok.
Anneannem.
Hayır abi hayır abi.
Yok ilk önce şey yapayım.
O sonra.
Bak ritmi, tempoyu, timing güldürecek seyirciyi.
Nereden?
Bak şimdi bak.
Hoş geldin bu ne sürpriz?
Hoş geldin. Bu ne sürpriz?
Yurdanur abla burada mı?
Yılan abla burada mı?
Ee, hayır çıkmıştı.
Hayır çıkmıştı.
Bak abi çiçeklere. Anneannem bir şey göndermişti de.
Bir şey göndermişti de. Hani size yemeğe geleceğiz ya.
Hani size yemeğe geleceğiz ya, çiçek zannetti.
Evet.
Çiçek zannettiğini anladı.
Evet.
Tamam.
Tamam mı? Hadi gel bir daha bu timing ben gene anneannemi gene erken verdim.
Bir daha yapalım. Evet. Hoş geldin. Bu ne sürpriz?
Ha, Yurdanur abla burada mı?
Yurdanur abla burada mı?
E, Hayır çıkmıştı.
Ee, hayır çıkmıştı.
Ha bak bir atla çiçeklere.
Hayır çıkmıştı.
Çok fazla atladın.
Hayır çıkmıştı.
Aha.
Bir şey göstermişti de.
Anneannem bir şey gönderdi de.
Hani size yemeğe geleceğiz ya.
Tamam bak bu timing yakalarsanız yarılacak seyirci gülmekten.
Tamam. Tamam.
Ya birkaç tane koyarsın ya ben anlatacağım koyarlar.
Ya işte oraya şey koyarsın.
Hayır hayır ters koyma.
Tın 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 tın.
Hepsi düz olsun. Güzel görüntü oluyor ama.
Güzel görüntü oluyor diyor. O, o yüzünü bak bu, bu taraftan alacağız yani. Baya buraya kadar oyna. <laughs> tamam mı?
Hadi çat kapı. Böyle mi?
Şöyle do. Ha.
Vallahi de patlıcan göndermiş.
Vallahi de patlıcan Alem ya.
Alem ya.
Tamam çekiyorum hadi. Hadi çekelim.
Patlıcanlar
Çekelim. Çekelim hadi.
Biraz abartı olmadı mı?
Hayır hayır çok iyi. Hayır, daha hakikaten öyle bir sahne. Salak bir şey yani. Çiçek zannetti. <laughs> Normal olarak öyle oluyor. Hazır. Çekelim.